Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 2 Temmuz 2020. Şimdi YouTube'dan üye olanların aşağıdaki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımızdan haftada 2, 4, 6 hisse paketlerini alanların istekleri oluyor. Bunlar arkadaşlar ara ara yayınlıyorum ama destek paketlerinden isteyenleri arkadaşlar yayınlayamıyorum. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Sadece amacı destek ondan. Çok teşekkür ederim destek olduğunuz için. Ama diğer üst paketlere geçerseniz istediğiniz hisseleri haftada 2, 4, 6 olacak şekilde paylaşabilirim. Bunun dışında TikTok'tan da profil kısmından abone olan arkadaşlarımızın da bakın TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlarımızın da haftada bir hisse isteme hakları var. Onları da belirtelim. Şimdi arkadaşlar hemen Turex'e bakalım. Bakın Turex'te ciddi bir aşağı taban taban gittikten sonra bir tepki hareketi gerçekleşip tekrar taban taban oldu. Şimdi hissenin arkadaşlar köprüden önceki son çıkışı biz söylemiştik daha önce 14 lira 09 kuruş. Bunun üzerine 3 gün üst üste altında 3 gün arkadaşlar tutunursa ya da aşağı doğru sarkarsa ciddi sıkıntı olabilirdi. Buradan bir tepki hareketi geldi. Şimdi tekrar aşağı doğru gidiyor. Arkadaşlar 14.09'un altında 3 gün kapatırsa ciddi anlamda sıkıntı yaşanma ihtimalimiz olabilir. Onu söyleyelim. Şimdi bakın bu tür hisselere ben genelde girmiyorum. Girdiğim zaman da tepki hareketi için alabiliyorum. Tepki hareketi için de genelde saatlik grafiklerine bakıyorum. Şimdi saatlik grafiklerinde ve 4 saatlik grafiklerde boğum olduğu zaman arkadaşlar, yani boğumdan kastım hemen şunu kastediyorum. Bakın şöyle bir, yani burada çok belirgin değil ama bunu mutlaka görmem lazım. Bir boğum hareketi gördüğüm zaman bu hisselere genelde giriyorum ama neden giriyorum? Tepki hareketini almak için. Şimdi bu hisselerde bir tepki hareketi olma ihtimali var mı? Olmuş. Doğrudur. Gayet de güzel gitmiş. Bakın 12'den başlamış. 24'e kadar %100 tekrar bir hareket gerçekleşmiş ama şimdi uçuk bir hareket beklemek çok da mantıklı değil. Doğrudur. Gidebilirdi de. Ama arkadaşlar riske girmeye çok mu değerli değildi. Şimdi tabii ki yukarıdan almış olan arkadaşlarımız da tekrar şu gap'i dolduracak alma ihtimali var diyemem ama arkadaşlar şu aşamada o görüntü pek yok. Yani dikkatli olmanızda fayda vardır. Aşağıdaki dediğim gibi desteklerin 14.09'un altına düşmesi bizim için ciddi sıkıntı olma ihtimali var. Tabi burada bizim ilk direncimizi söyleyelim. Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 18.11 bizim için ciddi bir direnç kaynağı. Bugün baktığımız zaman hacimli bir düşüş olmuş. Onu da söyleyeyim. Yani herkes satmak için beklemiş sırada. Ha, elbet bir gün yükselecektir. Tepki hareketi şeklinde uzun vadede tabii yükseleceğini ne zaman bilemeyiz ama tepki hareketi şeklinde yükselme ihtimali olacaktır. Bu da arkadaşlar benzer bir durumda. Hani burada bir boğum, Bollinger Bandı'nda bir boğum gördüğünüz zaman ve pozitif uyumsuzluk görmeye başladığınız zaman en azından bir tepki hareketi şeklinde yakalama ihtimaliniz olur ama şu anda hani benim alabileceğim, benim satabileceğim bir hisse durumunda değil. Ciddi bir düzeltmesini yapıyor şu aşama. İnşallah 14.09 durumunda şurada yataya bağlarda biraz burada en azından vakit geçirir. Evet, Turex'te genel bu durum bu arkadaşlar. Benim çok böyle hani heveslendiğim bir hisse çok da şu aşamada değil arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gelelim diğer bir hissemize Dokta, Döktaş arkadaşlar döküm sanayi.
Bakın burada arkadaşlar bir yataylık söz konusu. Tamam, burada yavaş yavaş yukarı doğru bir hareket de olma ihtimali var. Ama hacimin de artmasını beklemek lazım arkadaşlar. Hacim şu anda biraz yetersiz. Günlükte böyle bir durum. RSI'ye baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntı yok. Gayet de güzel. Bakın burada bir pozitif uyumsuzluk gerçekleşmiş ve daha önce bakın RSI yukarı doğru giderken fiyat aşağı doğru gitmiş ve tepki hareketi şurada hareketi doğurmuş. Bakın şu hareketi doğurmuş. Hangi hareketi? 19 liradan 25 liraya 26 liraya kadar çıkan hareketi doğurmuş. Sonucunda arkadaşlar bir düzeltme yapıyor. Şimdi aşağıda dip noktası bizim için destek noktası neresi? 18.70'in altına düşmediği sürece çok da ciddi bir sıkıntı yok ama genel olarak baktığımız zaman hissede düşüş trendi hala devam ediyor. Bir defa arkadaşlar düşüş trendinde şöyle bir durumu görmeden hani girmek çok da mantıklı mı, kendi adıma konuşuyorum. Bakın şöyle basitçe bir kalın çizgi çizersek arkadaşlar en azından şurada 24 liranın bugün itibariyle 24 lira 35 kuruşun üzerine çıkmadığı sürece çok da böyle ciddi bir şekilde yükseleceğini beklemek çok da mantıklı değil. Aşağıda bakın şu destek de güzel tutulmuş. Bakın burası önemli bir destek gibi gözüküyor. Daha önce de şurada bakın dip noktasında şöyle bir kalınlaştırırsak çok daha iyi gözükecektir diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar şuradaki hangi 2023'ten beri gelen bir destek noktamız var. Burada tutunmayı becermiş. Ha, bunun altına tutunamayıp 18.85'in altına tutunamazsa da arkadaşlar aşağıda 14.66'ya kadar bir geri çekilme olma ihtimali karşısına çıkar. Yukarıda dediğimiz gibi 24 lira 33 kuruş bizim için şu aşamada direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Neyin direnci arkadaşlar? Düşüş trendinin üst çizgisi arkadaşlar. Bunun üzerine atabilirse hacimli bir şekilde o zaman tekrar yeni bir hikaye yazılma ihtimali var. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.